Ben açarım. Yiğit.
Kübra içeride mi?
Yiğit mi? Ne işi var o itin burada?
Tamam Neriman abla.
Ha? Ne? Defol git!
Tamam.
Niye gelmiş ki o?
Sakin ol Neriman abla.
İstemiyorum o katili görmek istemiyorum!
Kübra Tamam.
Tamam.
Neriman abla gel sen otur.
Gitsin, defolsun!
Gitti Neriman ablacığım gel. Gitti gelmeyecek.
Aynen otur sen.
Gitti gelmeyecek tamam.
Ya Yiğit sen niye geldin buraya? Neriman abla hiç mi düşünmüyorsun?
Seninle konuşmam lazım. Bak. Güvenilmez bir adam olduğumu biliyorum. Ama ister inan ister inanma artık bu işleri yapmıyorum ben. Hem sen hem de Elif artık güvendesiniz. O yüzden istiyorsan Emir'e geri dönebilirsin.
Ben artık hayatımda kimseyi istemiyorum. Güvenmiyorum Yiğit. İkinize de.
Anlıyorum. Ne desem boş. Ama zamanla anlayacaksın. Bak. Eğer bir şeye ihtiyacın varsa ben hep buradayım, tamam mı?
Efendim Emir.
Ne haber Derya? Kübra nasıl?
Hı. Merak etme, iyi. Ama siz de biraz rahat bırakırsanız nefes alacak, daha iyi olacak.
Biliyorum yani, biliyorum haklısın. Haklısın da yapamıyorum ya. Derya ben ne yapayım? Ne yapayım, nasıl ikna edeyim Kübra'yı?
Ya vallahi ne diyeyim ki yani Emir'cim?
Rahatsız ettim. İyi geceler.
Yok yok, rahatsız etmedin. Neredesin sen, evde misin?
Ben ne yaptım ya? Ben birini öldürdüm. Her şeyi mahvettim.
Kardeşini korudun. Kendi canını korudun. Bunu öylesine söylemiyorum. Ben de kendimi korumak için yaptım biliyorsun. Şu an ne hissettiğini çok iyi anlıyorum.
Kör bir kuyuya düşmüş gibiyim.
<sighs> İnsan o kör kuyulara yok yere düşmüyor ki. Başka kaçışın yoksa sonunu düşünmeden buna mecbur kalırsın. Bir anlık öfke, bir anlık çaresizlik seni o kapkara boşluğun içine atıverir. Ama bu kör kuyulardan kurtulmanın bir yolu var. Vardır yani.
Ben yapamam. Benim gökyüzüm Kübra. Ben olmadan oradan çıkamam.
Kübra ile mutlu olmak istiyor musun?
Ben onu çok seviyorum Derya.
Tamam o zaman. Ben halledeceğim. Tamam mı? Sen bana bırak. Ama senden bir ricam var. Biliyorum çok zor. Ama unutmak zorundasın. Bu yaptığın şeyi hatırlayarak yaşayamazsın. Unutmak zorundasın. Yoksa ister istemez Kübra'yı da o çukurun içine çekersin. Söz ver bana.
Yiğit!
Vay. Kahvaltıda mükellefmiş.
Kolun nasıl?
Fena değil. Yaşarım.
Kübra gidince evin ruhu çekildi sanki. Meğer bütün evi Elif'le o dolduruyormuş. Hatırlar mısın dedem ne derdi? Bekar adamın boynunu bit yer, pişirdiğini it yer.
Vay. Ne güzel günlerdi be. Upuzun masa, annem, sen, ben, dedem, ninem.
<laughs> Amcamlar. <laughs> Annemle yengemin kavgalarını hatırlıyor musun? Annem ne tilt olurdu yengeme ya. Özellikle ekmekle yumurtaya daldığında. Ben bayılırdım onları izlemeye. Acaba bir daha o günlerdeki gibi mutlu olabileceğiz mi?
Ama mevzu artık o değil. Mevzu Elif'e bizim çocukluğumuzdaki gibi güzel mutlu anılar vermek.
Bizim yüzümüzden Elif'in de Kübra'nın da başına gelmeyen mi kaldı? Sözde koruyalım derken.
Ben artık kimsenin başının benim yüzümden belaya girmesini istemiyorum. Yani tüm o şaşa, zenginlik bana mutsuzluktan başka bir şey getirmedi.
İyi, iyi. Ben sabaha kadar fikrin değişir sanıyordum ama iyi. Güzel.
Ya aksine. Defterde kaç yaprak kaldı bilmiyorum ama temiz, yeni bir sayfa açmak istiyorum. Sakin bir hayat. Bunlardan uzak. Bugün birkaç ev bakacağım. Yavaş yavaş da işleri de bırakacağım. Sence Kübra geri döner mi?
Dönmesi için elimden geleni yapacağım. Öyle söyleyeyim.
Güzel. Peki sana bir şey soracağım. Ama dürüst olacaksın. Sor. Sen Kübra'yı gerçekten seviyor musun?
Nereden çıktı bu?
Ya cevap ver.
Niye soruyorsun? Neden yani? Hala Kübra ile ilgili planlarım mı var Yiğit?
Yok. Hiç Kübra ile ilgili planım yok. O bana seni sevdiğini söyledi. O yüzden eğer onu seviyorsan değerini bil. Sahip çık ona. Bak. Kübra gerçekten en iyisini hak ediyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.